Dikkat tehlikeli bölge, dokunmaya yanarsın. Fişi taktım sisteme, ışıklar bir gitti. Karanlıkta kaldık ama şarjımız bitmedi. Kablolar ısınıyor bak, duman çıkıyor. Ritim damarda kaç volt akıyor. Sorma sorma, hiç sorma bize, enerji tavan yaptı. İndik biz dize. Sinyal koptu, hatlar karıştı. Kalbim bu basla fena yarıştı. Üç iki bir şalteri indir. Sigorta attı.
Dikkat yüksek voltaj. Bize lazım olan bu masaj. Sigorta hattı. Dikkat yüksek voltaj.
Dikkat,
Dikkat yüksek voltaj.
dikkat.
Dikkat yüksek voltaj.
Frekans bozuldu, radyo çekmiyor. Bu parça çalınacak, kimse gitmiyor. Sağım solum elektrik, her yer manyetik. Dans etmeyen robot sanki, hepsi sentetik. Bas düğme, patlasın trafo bu gece burası bizim. Senaryo fiyasko, titriyor zemin bak, deprem değil bu. Sadece bas vuruyor, sistemin suçu, sistemin suçu, sistemin suçu.
Voltaj. Sigorta tamamen yandı. Dikkat yüksek voltaj. Bize lazım olan bu masaj. Sigorta hattı. Dikkat yüksek voltaj.
Dikkat!
Dikkat yüksek voltaj. Dikkat yüksek voltaj.
Dikkat, yüksek voltaj. Hadi bakalım. Selam chat, ne yapıyorsunuz? He? Güzel giriş yaptım bence. Dur şu masaüstü sesini kısalım da patlamasın şu G T A sesi. Ama bak güzel girdim he yayına. Güzel girdim değil mi? Bir anda karaoke. Hemen join free mode diyelim. Evet, gelen kişiler hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. otuz iki kişi izliyor lan. Kerem, Kerem Edit size selam verdi. Hoş geldin Kerem Edit. İpek Esendemir size selam verdi. Hoş geldin İpek Esendemir. Şu an açılıyor arkadan yayın. Banını yayından sonra açayım.
Yayından sonra açarım dur. Şu an online'e bağlanıyor. Hadi bakalım. Beyler yayından çıkmayın, zaten açılıyor. Bu arada abone olursanız sevinirim. Abone olursanız isminiz ekranınızda yaz-, ekranda yazıyor diye biliyorum. Abone olun, isminiz ekranda yazıyor diye biliyorum. Deneyin. Olmazsa canınız sağ olsun. Altan Üstündağ size selam verdi. Hoş geldin Altan Üstündağ. Abone olursan sevinirim. Bu arada chat, ee, canlı yayınları ee, bu kanaldan açacağım. Oyun videolarını da ikinci kanala atacağım. Buradan müzik videoları atıyorum. Müzik videoları opsiyonel. Bu da biraz yavaş açılıyor bu arada, özür dilerim. S S D'den değil de şeyden. Yayındayım ya, internet sıkıntı. Tamamdır, açılıyor. Az kaldı, az kaldı. Oğlum çıkmayın lan yayından, açılıyor. Heh, açıldı. Oğlum çıkmaya değer miydi lan? Şimdi chat. Ee, P C'de G T A beş olan var mı? Varsa bir gelsenize beraber. Para kasalım. Olan varsa söylesin. Atayım bir türlü davet linki. Playlist falan oynayalım. Az daha atıyordun beni. Gel lan. Gel gel gel. Gel. Hop. Kısa. Allah'a emanet ol. Allah'a emanet ol. Oğlum bak vurma. Hadi Allah'a emanet. Serverda tek ben varım lan. Dur bir şeye bakacağım. Şimdi ne yapalım chat? Ayakkabı alalım beyler. Ayakkabı alalım. Şaka şaka. Ee, şuraya gidelim. Burada sanki Franklin'i görüyorduk. Bir şeyler oluyordu orada. Martin'e gidelim. Bir de bizim şimdi Kosat kalıp e, Cayo Perico, ay, Cayo Perico Heist'in hazırlanmamız lazım. otuz sekiz kişi oldu. Gelenler hoş geldiniz. Şimdi ben bir Martin Madrazo'ya gidip şey isteyeceğim. Heist isteyeceğim. Beraber yayınlarda şey kasacağız. E, para kasacağız. Büyüyeceğiz beraber. Siraç Kaptan size selam verdi demiş. Hoş geldin Siraç Kaplan. Ay kaptan pardon. Ee, abone olursan sevinirim. Teşekkürler. Bu arada gelmek isterseniz yazın chat'e. Hiç şey yapmam. Öyle gelme falan yapmam direkt. Gel derim, alırım.
Abone olursanız isminiz ekrana çıkıyor diye biliyorum. Öyle bir sistem kurmuştum sanki. Online mı bu? Evet, A A. Online. Şimdi Martin'in yanına gidip e, Money Fronts D L C'sin hakkında bir bilgi alacağım. Gelmek istiyorsan gel, söyleyeyim sana. E, bir türlü nasıl davet ediliyorsa davet edeyim seni server'a. Bilmiyorum nasıl davet ediliyor ama bir türlü deneriz. Ya gelin o chat. Playlist oynarız, playlist. Oyun telefondan oynanıyor mu? Kanka ee, telefonda G T A dört bile yok, onu söyleyeyim yani, oynanmıyor bu oyun maalesef. G T A beş o kadar öyle bir oyun ki ee, telefonu indirirsen büyük ihtimalle telefondan duman çıkar, patlar gider telefon. Bu yüzden sakın ama sakın A P K'ları indirmeye çalışma, hepsi fake. O A P K'ların hepsi fake. Daha Rockstar'ın G T A beş diye bir projesi yok şeyde, mobilde. Telefon çöker. Çökmekten ziyade duman çıkar. Server dolmaya başlamış lan. Oğlum pazar günü herkes YouTube Shorts'ta lan. Çok iyi. Oğlum yarın okul var lan. İnşallah tatil olur okul. Tabi siz hangi ülkedeyseniz, ay, ülke, hangi şehirdeyseniz belki orada tatildir. Çünkü kar yağışları var. Ama tatil olmayan ülke, şehirler de var. Mesela ben. Ama tatil olanlar çok şanslı. Olmayanlar da canı sağ olsun. Olur belki. Bir bakmışsınız sabah yerler kar. Shooter Martin'in yanına gidesiye kadar hayatta kalırsa iyi. Beyler amaç iki buçuk milyon kasmak. Bende yedi yüz altı bin var. Büyük adımlar atmaya gerek yok. İlk küçük adımlar atalım, sonra büyük adımlar atarız. Mesela ilk hedef Kosat kalıp Cayo Pe-, Cayo Perico, yok, Cayo Perico'ya hazırlanmak. Ben neden şive yaparak konuştum? He, bu arada köpek, köpeklerin fotoğrafını çekince para veriyorlar. Çekeyim. Şey, bir tane event var da dur çekelim. Sen o sarmaşıklardan geç, fotoğrafını çekeyim. Gel. Ya sahibini k-, takip ediyor reis ya. Çektim. E oğlum veriyorlardı. <laughs> Olsun olsun kaydedelim, köpektir. <laughs> Hadi bakalım gidelim. Harbiden yarın okula gideceğiz. Oğlum hep öyle yani. Ama inşallah tatil olur ya. Kar tutar her yerde. Okula gitmeyiz inşallah ya. Vallahi hep beraber dua edelim. Bulunduğumuz şehirde fırtına olsun. Hepimiz ellerimizi açıp dua edelim. Gerçekleşir inşallah. Her yere çarpa çarpa gidiyorum ha. Aynı şey gibiyim. İsim vermeyeyim. Büyük ihtimalle telif yerim. Anladınız siz. Motoru göreyim anlarsınız. <laughs> Şunu alayım ya. Reis sen bir çık arabadan. Oğlum polis neden aktifleşti? Bak izle şimdi. Olmadı. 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 Oldu. Hop e, headshot. Headshot olmadı ama. Çarpa çarpa gidiyorum maşallah. Fırtınalı olar da o, olay da ayvayı yerdik. Oğlum fırtına olsa zaten okula gitmezsin ki. Ben kar fırtınasından bahsediyorum. Oğlum arkadan çete bakıyorum, çarpıyorum. Kanka kar yağdı, kar fırtınası olduğu için bir şey olmaz zaten, okullar tatil edilecek. Tek kötü yanı on beş tatile dışarı çıkmazdık. Evde kutlardık yani. Tek iyi yanı o olurdu. Sen nasıl arkana bakıyorsun? Sen nasıl polissin ha? Direkt bir insan nasıl arkasına bakar ki arabadayken? Düşünsenize yolda gidiyorsunuz, bir an arkanızı çeviriyorsunuz. on beş tatil ne zaman? Karne günü işte on dokuz Ocak mı on sekiz Ocak mı ne? Fuu. Fena çaktık he. Daha yeni yaz tatili olduk lan. Ya şeye göre. Ee, okulların açılmasına göre bence daha yeni olduk. Bana küfretme. Ay pardon. Bana küfretme, o kafana çakarım bir tane. Sinirimi bozma benim. Bak gene arkasını dönecek. Şunun yanına gideyim. Ay yok lan, kaybettirdim izimi. Ay. Bu sefer yanlışlıkla oldu ama. Bilerek ezmedim. Fren tutmadı. Aman ölürüz. Ama hala okul var havanın güzel olmasına rağmen. Ama zaten olacak ki okul. Hava güzelse.
Hop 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 hop. Oğlum, bu nasıl polis lan? Üstüme bindi. Kardeşim biraz dikkatli sür arabayı. Beşiktaş. Kayıp maymun menü. Memo pardon. Beşiktaş oğlum bak spam atma. Yes bir mute atsana kanka. Spam atıyor. beş minut atıyor.
Hope y'all having a good evening. I don't care
Kanka spam atma tamam. Beşiktaş, ben de Beşiktaşlıyım da.
radio anytime.
Yapma yani. Galatasaraylı birini kızdırırsın.
twelve o'clock.
Ya beş dakika chat'i kirlettiğinden dolayı kusura bakma yani.
All the way from my motherfucking ear to the airwaves, to the get down.
Spam atma lütfen reis. Ben neden üç yıldız oldum lan?
Ain't nothing but a freaky show.
Çok kaçtığım için mi acaba?
Whichever way you wanna do it, baby.
Ben Galatasaraylıyım ama. İşte dedim ya Galatasaraylı kişileri kızdırır diye. Oğlum her takım güzel. Ben takımsız olmamak için ben Beşiktaş tutuyorum. Normalde benim maçlarla bir alakam yok. Benim aslında tek bir tuttuğum takım var, o da Türkiye milli takımı yani. O olsa izlerim. Ama öyle Türkiye takımlarını çok izlemiyorum ya. Yaşın kaç? on üç kanka. on dörde gireceğim inşallah. Yaşa yaşa. Wanted Level'ını sil diyor. Gel bakayım. Gel gel gel. Gel. Hop. Oğlum hiçbirini vuramadım, dur. Hop hop. Oğlum bak tarama olmaz. One tap one tap. Hop. Ben Türk milletçisiyim arkadaş. Of of. One tap'e gel. Hop oh. Benimki de dokuz on yaşına gireceğim. Helal olsun. Mutlu yıllar. Gireceksen bu ay. Ben geçen G T A dördü denedim. Vallahi G T A beş ilaç gibi gelmiş ya. Vallahi. Heh. Martin'le konuş. Hadi bakalım. Sinematik girdi. Tipe bak ya. Bol yanaklı. G T A dördün havası çok kasvetli ama çok güzel.
Quickly. You good? You ready? All right. Come on, driver. Let's go. C C.
C C ne lan?
Opportunity.
C R C yaptı. Dur aboneme bakacağım. Dur dur dur. Size de paylaşacağım dur. Bu arada yayını kapatırken toponu okuyayım. İyi oldu topon. Kaç aboneyiz?
Vay, bin yüz yirmi dört aboneyiz lan. Teşekkürler chat. Adamsınız oğlum. Bir yayından da dört abone kazanacağımı sanmazdım lan. Teşekkür ederim, kralsınız lan.
Now let
otuz sekiz izleniyoruz beyler. Teşekkürler ya.
Okay.
Gelen kişiler abone olursanız sevinirim.
It's all wow.
Olmazsa da canınız sağ olsun.
Um,
Samsun'da bulvarın orada PlayStation'cı var. Ben oradan G T A beş oynuyorum ancak babam olunca.
Show me the property.
Evet evet. Teşekkür ederim Siraç. Teşekkür ederim.
by the way, don't mention the shoes.
Küfür etme lan. Küfür ediyor bir de. Şey şu Martin'e dedim.
Ah,
Chat'e demedim.
Ah, Martin.
here he is.
Ana Faber.
Hello, how are you, Mister Faber?
I am well. Patricia, Miguel, they are.
Oh, fine, fine.
Ya şöyle sinematiği geçmek istiyorum ya.
Your name from a number of my clients.
Keşke gitmeseydim.
You've made some of them a lot of money, directly and indirectly.
Bu arada bir şey diyeceğim. Şimdi bizim para kasmamız için ne lazım? Kalp basan kişi teşekkür ederim ha.
Martin has told you about me?
Ee, bizim bence para kasmak için önce bir Pizza Dis'e gitmemiz lazım.
Well, I offer financial services. It's all very technical. Cheers.
Cheers. Cheers.
Most financiers help their clients to minimize tax. I help
Bu arada sonraki yayını şey açacağım, yatay açacağım çünkü short'a da gidiyormuş.
Very important if you wish to enjoy all this.
<laughs> Exactly.
Hatta şöyle bir şey yapayım. Short'tan gelenler büyük ekrandan da izlesin bilgisayarlar falan.
As a member of business.
İki yönlü canlı yayın açacağım. Bakın bir iki dakika bekleyin. Yayından bekleyin benim sayfada. Bir tane daha yayın açacağım. Bekleyin, tamam mı? İki saniye bekleyin. Gitmeyeceğim. İki tane.